Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugünkü yazmamızda bu şekilde canlı renkleri olan bir yazmam var. Pembe ve su yeşili çiçeklerim var içerisinde. Ben de yazmamın içerisindeki çiçeklerime uyumlu olarak iplerimi hazırladım. Şimdi hemen şuradan başlayalım. Yapacağımız model ağır bir model değil hanımlar. Yapımı kolay ama birazcık bizi uğraştırabilir. Buradaki yazmamı hazırladım. Cenk marka. Ortası desenli. Hemen şu bir kenarından sadece göstereceğim. Tabanındaki rengim koyu. Koyu bir rengi var tabanın. Çok da güzel durmuş üzerindeki çiçeklerle birlikte. Dediğim gibi şimdi burada su yeşilim var. Çizmeli markaymış. 149 bunun numarası. Çizmeli 149. Açık rengini, açık tarafını kullanacağım bunun. Buradaki daha koyu olan su yeşili var. Bunu kullanmadım. Pembem 87. Bunu koyu kısımlarında kullanacağım. Çok kullandığım bir pembe bu da. Bunu 87 altın başak hanımlar bu. Altın başağın ipi. Bu da gene altın başaktı. Bu çok eskilerdendi. Yeşil kısımlarında da bunu kullanacağım. Bu yazmaya daha önce model yaptığımda taban kısmında rengini kullanmıştım. Kenar zürafalarını da yaparken. Ama bu defa taban kısmındaki rengini hiç kullanmayacağım. Sadece yazmanın içerisindeki renklerle yapacağım kenar modelimi. Onun için de zürafalarımı hemen yeşille hazırlayıp geliyorum. Evet, şimdi yeşille devam edeceğim. Taban zürafalarımı gene ben yeşille hazırladım. Orta büyüklükte yaptım taban zürafalarımı. Buradan ipimi tutturarak başlayacağım. Yandaki gözlemenin içerisine geliyorum. Buna geri dönüyorum. Hafif ipimi şöyle sola doğru, düğümümü sola doğru aldım. Buradan hemen pırpırlarımı yapmaya başlayacağım. Şöyle 1, 2 ve 3 tane.
3 tane pırpırımı yaptım. Buradaki pırpırımın üzerine çıkıyorum. Ve buradan taban kısmından sayacağım. 1, 2, 3. Üçüncüye tekrar yukarıdan aşağıya doğru ineceğim şöyle. Varsa eğer bolluğum alayım. Yalnız burada şuralara işlem yapacağız hanımlar. Buralara işlem yapacağımız için burayı böyle dümdüz inemeyiz. Bakın hafif burada bir bolluğumuz olması gerekiyor. Eğer daha gergin inersek buraya yapacağımız işlem düz durmaz, yan durur. Sağa doğru durur. Onun için orada hafifçe bir bolluğumu bıraktım ve aşağıya indim. Şimdi buradan bir tane gözüme yan tarafa geldim. Hiç boşluk bırakmıyorum burada. Hemen buna geri dönüyorum. Düğümümü de gene hafif sola aldım. 3 adet pırpırımı yapıyorum buraya hemen. 2 ve 3. Buradan gene yukarıya doğru çıkıyorum. Şimdi de gene 1, 2, 3. Üçüncüye aşağıya doğru ineceğim. Burayı bakın şu şekilde iniyorum. Hafif bir burada bolluğum var şurada. Hemen yandaki gözlemeye geliyorum. Aralık vermeden taban kısmım bu şekilde benim ilerleyip gidecek. Üçüncüye geldiğimde aşağıya doğru ineceğim. Bakın şöyle yakından göstereyim iyice.
Bir de burada dün ya da ondan önceki gün bir arkadaşımız sormuştu pırpırları nasıl yapıyoruz diye. Bakın ben parmağımla destekliyorum. Bazen de iğne ile istediğim boyutu ayarladıktan sonra düğümümü sıkılaştırıyorum. Pırpırların dönmemesi için de buradan mesela ayarladık diyelim ki yerimizi, pırpırımızın boyunu ayarladık. Şu şekilde iğnemizle ya da parmağımızla bunu buradaki düğümün dibine yaklaştırmam lazım. Yaklaştırdıktan sonra bakın yerini ayarladım. Yaklaştırdıktan sonra düğümümü sıkılaştırıyorum. Eğer bu düğümü dibine yaklaştırmadan ipimi çekmiş olsaydım bu pırpır burada dönerdi. Tabii bunlar zamanla elinizde yapa yapa fark edebiliyorsunuz. Ve zamanla düzeliyor tabii ki. İlk yaptığım modellerde benim de çok fazla hatalarım oluyordu. Bu yeni başlayan arkadaşlarım için gayet güzel bir model. Tavsiye ederim bu modeli. Çünkü çok büyük bir zorluğu yok yani. Gördüğünüz gibi sadece pırpırları yapmayı bilmeleri yeterli. Evet, bakın bu şekilde ilerleyeceğim ben. Şöyle birazcık daha yeşillerimi yapayım. Evet, ben buraya kadar ilerledim. Yeşil kısımlarımı çok da güzel ilerleyen bir model. Hemen çabucak ilerliyor yani. Bu modelin en önemli yerleri bence şuradan aşağıya iniş noktaları hanımlar. Bakın şöyle durduğu zaman buraların yukarıya doğru bakması gerekiyor. Çünkü buralara modelimizi yaptığımızda böyle yukarı bakması gerekiyor. Hemen şuradan pembe rengimizle başlayalım. Şimdi böyle tek katlı olan yerlerde üzerine işlem yapacaksak özellikle ipimi biraz paylı bırakıyorum ben. Çünkü üzerine yapacağım pırpırları daha kolay yapıyorum. Buradan hemen bir tane düğümle tutturdum. Bir tane pırpır yapıyorum. Hemen yanına bir tane daha şöyle pırpırımı yapıyorum. Buradan yukarıya çıkacağım ve buraya bir tane daha pırpır yapacağım. Bu defaki pırpırım aşağıdakilere nazaran biraz daha küçük. Geldiğim dip noktasına buradan geri dönüyorum.
Ve hemen yanına da şuradaki pırpırım kadar olan bir pırpır yapacağım. Karşı tarafa dengelemek için bakın şöyle iyice ipimi sıkılaştırdım. Modelimi de mutlaka yukarıya doğru kaldırıyorum. Bunu da dipten alabilirim zaten. İçinden geldi. Şöyle bakın, bu kısmı böyle duracak. Şimdi de şöyle yeşilimize devam edelim. Yanındaki yere gene aynı işlemleri yapacağım. Buradaki şu bırakmış olduğum, paylı bırakmış olduğum ipi alttan yürüteceğim yani. Bu seferki iğnem değişik oldu. Elimde şu anki iğnem değişik. Aşağıya iniyorum ve bir tane daha yanına pırpır yapacağım. İyice sıkılaştırdım. Modelimi de mutlaka yukarıya doğru düzeltiyorum. Fazlalıklarımı aldım. Bakın böyle oluyor. Bu şekilde hazırlayıp gideceğim. Çok güzel duracağı benziyor şimdiden. Ben şu diğerlerini de tamamlayayım. En son gene bitmiş haliyle birlikte bakalım. Evet bakın. Çok güzel görünen bir model oldu. Böyle tiril tiril denilir ya hani, o modellerden oldu bence. Ben çok beğendim. Son duruşunu, son halini. Bu modeli daha önce yapmıştım. Taban kısmını farklı yapmıştık. Ama bu şekliyle de çok beğendim. Gayet güzel oldu. Burası benim işlemeleri yaptığım, yani iğne oyasını yaptığım tarafım hanımlar. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım için şöyle yakından tutayım.
Burası da arka taraftan görüntümüz. Arka taraftan da böyle güzel bir sıralı oya modeli. Yeni başlayan arkadaşlarım bu modeli rahatlıkla yapabilirler. Dediğim gibi sadece dikkat edilmesi gereken nokta, buradan aşağıya inerken biraz bol bırakıyoruz ki üzerine yaptığımız modeller tam yukarıya doğru bakacak. Yani bunlar, eğer buraları birazcık mesela gergin bırakmış olsaydık aşağıya inerken şuradaki modellerimiz sağa doğru böyle yamulurdu. O olmasın diye burada biraz dediğim gibi bombeli bir şekilde iniyoruz. İnerken de tabii ki bunların hepsini aynı hizada inmeye çalışıyoruz. Gayet güzel, hoş bir model bence. Siparişle falan yapanlar varsa eğer onlar için de bence çok hoş bir model. Onları yormayacaktır. Taban kısımları çabuk ilerliyor. Üst kısımlarda <clears throat> bana göre çabuk ilerliyor hanımlar. Evet, dolu dolduruyor ama çabuk ilerliyor. Şu koyu kısımda da yazmanın üzerinde koyu kısımlarda şöyle duruyor bakın. Yazmamın içerisindeki çiçeklerle de göstereyim şöyle bir uyumunu. Bu yazmama da çok yakıştı. Ben bu modeli yazma karşı taraftan yapıyor olsaydım hanımlar, aşağı yukarı 130 TL civarında yapıyor olurdum. Kolay ilerleyen bir model. Evet, sadece şuralarda dediğim gibi dikkat edilmesi gereken noktalar var. Üst kısmı da gayet güzel ilerliyor. Ama tabii ki bu bir sıralı oya modeli ve sık bir model, yani dolu dolu. Bunu yazmanın kenarlarında, dört kenarında yaptığınızı düşünseniz böyle yazmanın kenarı olduğu gibi dolu dolu oya olur. Onun için 130-140 TL civarında yapardım diye düşünüyorum. Tabii ki sizin çevrenizde ne kadara gidiyorsa, yani çevrenizde çok fazla iğne oyası yapan varsa mesela fiyatlar biraz daha düşer. Ama çevrenizde çok iğne oyası yapan yoksa o zaman bu fiyatlarda normaldir diye düşünüyorum. Fikir amaçlı söylüyorum sadece hanımlar fiyatları. Beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Yapıcılık olan arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmak ücretsiz hanımlar. Abone olursanız ve bildirimleri açarsanız eğer yüklediğim tüm videolardan da zamanında haberdar olabilirsiniz. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.